Sizinle. Ne oldu orayı da ardından dinleyeyim.
Tabii önce
Sayın Vekilim oyunuzu kullandınız mı bu arada?
oylamayı Turan abim hemen vekillik
Hürmet ediyorum.
Evet.
yaptığı için oyu soruyor. Oyumuzu kullanarak geldik. Zaten gecikmemizin sebebi de o
Evet.
Sonuç ne?
yüzden. Oylama 9'a 10 kala bitti, tamamlandı.
Red olmuştur.
Haliyle reddoldu. Çünkü AKP tam kadro meclisteydi. 240 civarında bir milletvekiliyle mecliste hazırdılar. MHP yoktu tabii bu arada, onu da söylemek lazım. MHP 50 milletvekiliyle meclise katılmadı, oylamaya katılmadı. Bunun değerlendirmesini bundan sonra AK Partililer yapsınlar. Yani MHP katılmadı, niye katılmadı gerekçesini onlar kendi aralarında tartışsınlar. Şimdi bugün tabii bir mecliste kavga oldu, istenmeyen
Kaça kaç bitmiş?
240.
görüntüler.
CEMAL ENGİNYURT kaça kaç bittiğini sorarlar konuklarım da. Hemen ona da bir yanıt alayım.
Hayır, meclis başkanı sonucu açıklamadan reddedildi dedi.
Sonuç açıklanmadı.
Çok demokrat bir meclis başkanımız var Numan Kurtulmuş diye.
Ha, işari olarak kullanıldı herhalde.
Sayı olarak söylemeden reddedildi dedi.
O işaretle öyle yapılıyor da ondan.
Yani demokratik bir... Ama tabii o oylama elektronik olduğu için birazdan zaten
Ha, elektronik.
Ha.
herkesin sonuçları alabileceği bir sonuç ortaya çıkacak tabii.
İşari olarak. Sonuçta.
Bugün mecliste bir kavga olmadı.
Gerek yok ki söylemesine.
Yani mecliste kavga oldu diyorsunuz ama öyle bir kavga yok. 22 yıldır dövmeye devam eden kavga karşılıklı olur. Karşılıklı yumruklaşırsanız kavga olur. Bugün arkadan gelip kürsüdeki bir milletvekiline yumruk atan, her zaman yaptığını yapan bir AKP grubu vardı. Buna kavga denmez. Kavga delikanlıca, karşılıklı bir neticedir. Bugünkünü kürsüde konuşurken her şey planlanmış, programlanmış, meclis başkanının bile, Bekir Bozdağ'ın bile operasyona adeta ortak olduğu bakışlarıyla İzmir Milletvekili Eyüp'le İzmir Milletvekili Alpay'ın hazır bekleyip tam meclis başkanı oturumu kapattım demesini bile beklemeden kürsüdeki milletvekiline arkadan saldırmaya kavga denilmez. Nitekim bu zamana kadar olanlara da kavga denilmez. Hep 10 kişiyle 15 kişiyle saldıran bir AKP grubu var ve dövüyorlar. Dövdükleri için de zaten TT oluyorlar. Bugün yüreğine sağlık Alpay, bileğine sağlık Alpay, Alpay çok başarılıydın. Alpay beceriksiz bir futbolcuydu, kabiliyetsiz bir futbolcuydu. Bugün de kabiliyetsiz bir kavga etti.
Cemal Bey futboldan anlamıyor, bunu anladık.
Kabiliyetsiz diyorum, görüntülere baktığınızda ne yumruk vurmayı becerebiliyor, Ne de arkadan kahpece saldırmayı becerebiliyor. Hiçbir meziyeti yok. Sadece boyu posu itibariyle bir saldırı var ortada. Ama bu saldırı şunu gösteriyor. Tahammülsüzlük artık AKP'li arkadaşlarda has safhaya ulaşmış. Bunu görüyorum. Bunu geçmişte de yaşadım ben. Yani ben bir dönemde MHP'de milletvekilliği yaptım 99 yılında. İktidardık o zaman. Muhalefet eleştirdiğinde biz de aynı tepkileri veriyorduk. Ve netice itibariyle 2002'de baraj altı kaldık. Yani tepki vermeniz, yumruk atmanız, sesinizin gür çıkması sizi sandıktan da güçlü çıkarmıyor. Şu an ben AKP'yi tıpkı o 2002 dönemine benzetiyorum. Yani kavgayla susturacağını zanneden, yumruklarla bastıracağını zanneden, fikre fikirle değil, söze sözle değil, sözü kaba kuvvetle ortadan kaldırmaya çalışan bir AKP grubu var. Nitekim Cumhurbaşkanı bile devreye girdi. Yani biraz da kulis bilgisi olsun. Nasıl devreye girdi? Normalde meclis başkanı talimat geldi. Alpay Özalan'a ceza verilmeyecekti, kınama cezası. 3-3,5 saat uzamasının sebebi de bu. Yani
Talimat Cumhurbaşkanı'ndan mı geldi sizin ifadenize göre?
tabii Cumhurbaşkanımız meclis başkanı olarak olaya el koydu. Bizim Cumhurbaşkanımızı biz hala kavrayamadık. Yani biz Numan Kurtulmuş'u meclis başkanı zannediyoruz. Bekir Bozdağ meclis başkan vekili zannediyoruz. Ama aslında her yerde Recep Tayyip Erdoğan var. Zaten bunu öğrendiğimizde de iş işten geçmiş oluyor. Nitekim bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Recep Tayyip Erdoğan olaya müdahale etti. Alpay Özalan'a kınama verilmesini engellemek için tam 3,5 saat bütün grup başkan vekilleri yani kıran kırana bir kavga ettiler diyelim, dil mücadelesi. Kıran kırana, bakın 3.
Ama kınama geldi.
Dolayısıyla kınama niye geldi? Muhalefet grup başkan vekilleri şunu dedi. Eğer Ahmet Şık'a kınama verir de Alpay Özalan'a kınama vermezseniz biz o anda meclisi terk eder ve kapıya çıkar. Bunun sorumlusu Cumhurbaşkanı'dır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin itibarını ayaklar altına almıştır. Basın açıklaması yapar, bunu bütün Türkiye'ye ilan eder ve meclisi terk ederiz deyince dolayısıyla kınama mecburiyetten geldi. Ömer Çelik bile meclise geldi. Ona göre düşünün. Ömer Çelik. Ve nihayetinde Bekir Bozdağ başkan vekilliğinden alındı, meclis başkanı yönetiminden. Yerine Numan Kurtulmuş geldi. Krizin aslında ne kadar büyük olduğunu buradan anlayın.
Evet, bizim gördüğümüz bir kavgaydı ama gerisinde sizin anlattıklarınız bambaşka şu anda.
Bugün hakikaten tabii büyük bir kriz. Alev, yani meclis başkanı, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş daha önce yurt dışı seyahati bahane edip Can Atalay'ın o günkü düşürülmesini gelmeyen Numan Kurtulmuş bugün meclise geldi. Bekir Bozdağ. Ve üstelik de Bekir Bozdağ bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi iç tüzüğüne göre görevli değildi. Cumhuriyet Halk Partisi'nin başkan vekili Gülizar Hanım görevliydi. Orada bile AKP bir baskıcı, bir dayatmacı, bir uygulama ortaya koydu.
Niye Bekir Bozdağ'a verildi bu görev sizce peki?
Ve nihayetinde
Gözleminiz neydi ya da düşünceniz ne bu konuyla ilgili?
en ideal görev adamı Bekir Bozdağ. En iyi görev adamı Bekir Bozdağ. Ne emrederseniz yaparım diyecek. Bir dönem Fethullah Gülen Hoca için bile gözlerinin içine baktığında gözyaşları akıtan, geri dön gel hocam diyen, Devlet Bahçeli'ye o gün Fethullah Gülen'e mezardan çıkanlar gelip oy kullansın dediğinde Devlet Bey çok konuşma kendin gel dediğinde Devlet Bey'i o gün en ağır sözlerle suçlayan Bekir Bozdağ, bugün de Recep Tayyip Erdoğan için en iyi aparat. Yani Recep Tayyip Erdoğan'ın her dediğini yapacak en mükemmel. Aslında hepsi yapar tabii ki. Yani haksızlık etmeyelim. Diğer vekillere, bakanlara haksızlık etmeyelim. Onların her birisi bir ev zencisi olarak görevini yapmakta hiçbir beis görmezler. Hepsi bu görevi layıkıyla yapar.
Ayıp.
Ama Bekir Bozdağ daha iyi yapar.
Niye Erdoğan'a ev zencisi deyince ayıp değil mi?
Niye?
Peki masadan da şimdi bir ekleme yapılıyor.
Yok ya.
Bir taraftan Alihan Limoncuoğlu bu ifadeleri doğru bulmadığını anladığım
Hocam geri kalmışsın.
Tabii bir kere Cemal Bey futboldan anlamıyor.
kadarıyla söylüyor.
Alpay çok iyi bir futbolcuydu. Milli takımda senelerce oynadı. Premier Lig'de oynadı.
Ya Alihan ben futbolcu değildim. Feyyaz dedi. Ben Feyyaz'a bakarım ya. Sen benim futbol yorumcum, ben futbolcu değilim zaten.
Feyyaz.
Ya bu Alpay'la Feyyaz'ı kıyaslıyorsunuz.
Feyyaz Uçar yorumcu değil dedi. Futbolcu değil dedi yani.
Futboldan anlamadığınız tekrar ortaya çıkıyor.
Hayır, Feyyaz Alpay'ın iyi futbolcu olmadığını söyledi diyor Sayın Vekil.
Tabii Feyyaz söyleyebilir de yanlış söylüyor.
Ya Alihan
Tamam yani o onu söylüyor.
Adam Premier Lig'de oynadı kaç sene ya.
Ümit Özat dedi.
Ayıp yani.
Ümit Özat dedi. Ümit Özat iyi bir topçu değil dedi. Dolayısıyla ben de onların referansıyla iyi futbolcu değil diyorum yani.
Ümit Hoca'yı da çok severim. O da gençlerle benim gibi ama o da yanlış söylüyor yani. Alpay iyi bir futbolcuydu.
Alihan'cığım konu futbolculuk değil yani.
Peki siz ev
Beceriksizlik konu.
Tabii
Alpay,
zencisi
para konu.
yapmayın Allah aşkına.
konusunda mı?
Alpay iyi bir futbolcu değil miydi ya?
Hayır yok yok. Yok yok.
Hepimiz seyrettik.
Yok yok, bir saniye bir saniye.
Bunları inkar etmeyin ya.
Sen Fenerbahçelisin, unutma.
Feyyaz Alpay'la ilgili para ilişkisiyle ilgili de başka şey söyledi canım.
Ne?
Parayla ilgili de başka bir şey söylemişti.
Bakın ne parası?
Cimri dedi galiba. Cimri.
Parayla ilgili.
Hayır hayır, cimri dedi, öyle başka şey değil.
Ha.
Cimri dedi.
Peki bir de ev zencisiyle ilgili bir eleştiriniz var sanırım.
Ya bu kelimeleri kullanmak çok doğru bir şey değil bence.
İletmek istiyorsanız buyurun. Cemal Enginyurt'la devam edeceğim.
Ya.
Ya Cumhurbaşkanı
Vekiller hakkında.
Değilse o zaman
kendisi kullandı ev zencisi
Milletvekiller hakkında bunu
Alihan
diye ya.
kullanmak doğru bir şey değil.
Ya Cumhurbaşkanı kendisi söyledi ya.
Limoncuoğlu, Recep Tayyip Erdoğan'a niye demedin bu ev zencisi iyi bir şey değil.
Ona da dedim ya doğru değil.
Recep Tayyip
Ona da dedim. Ya
E tamam.
Erdoğan sen bu milletin %60'ına
geri geldi. Onu konuşuyorsak ona da söyleyeceğim aynısını.
E tamam söyle o zaman.
ev zencisi deme diye niye demedin ona?
O da yanlış. Kimsenin kullanması doğru değil. Oldu mu? Herkes memnun oldu mu?
Niye memnun olayım canım ya?
Peki Alihan Limoncuoğlu diyor ki kimsenin kullanması doğru değil
Allah Allah.
Sayın Vekilim, sizin çok özel saldırılarınız olmuştu mecliste.
diyor. Peki.
Onları özlettirecekler bize bu gidişle.
Yani bu bizim saldırımız falan yine hakikaten karşılıklı bir tartışmaydı.
<laughs> Sizinki delikanlılık sınırları içerisinde oldu hep.
Dedim ya, bizim tartışmalarımız karşılıklıydı Turan Aydoğan.
<laughs> Evet.
Biz hiç olmazsa karşılıklı bir tartışmaya girebiliyorduk.
Kesinlikle.
Sonunda da belki mutabakat sağlayıp yine Ortak bir paydada buluşabiliyorduk.
Tabii, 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 tabii. Tabii. Tabii.
Ama bu şu an öyle bir şey değil. Ben 3. dönem milletvekiliyim. Şu anki şey öyle bir şey değil.
Farkındayım.
Yani hakimiyetle, kalabalık hakimiyetiyle susturulmak, sindirilmek istenen, meclisteki milletvekillerinin de susturulmak, sindirilmek istendiği bir kavga bu ya. Yani şimdi ben Ahmet Şık'ın sözlerini bu arada şunu düzelteyim.
Kesinlikle.
Tıpkı Alihan kardeşimin dediği gibi ben Ahmet Şık'ın sözlerini tasvip etmiyorum. Bu arada bunu da söyleyeyim yani. Öyle terbiyesiz, hadsiz, utanmaz, haysiyetsiz bu laflar kimseye söylenemez. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görev yapan milletvekillerine de hiç kimsenin bunu söyleme hakkı yok. Ama bunun karşılığında grup başkan vekili veya birisi çıkar, gerekli cevabı verebilir, verir. Neden? Alihan kardeşim bunu iyi dinlesin. Neden Alpay'a kızıyorum? Alihan kardeş, Alpay idare amiri, idare. Türkiye Büyük Millet Meclisi iç tüzüğüne göre o mecliste kavgayı durdurmak, insanlar arasındaki oluşacak çirkin
Doğru. Ben de buna karşı bir şey demedim ki zaten.
Tabii doğru.
tabloları ortadan kaldırmakla görevli.
Doğru. Doğru.
Dolayısıyla böyle görevli birisinin 18. defa, yani iki dönem vekillik yapıyor, 18. defa saldırıyor. Dolayısıyla bunlar hoş değil. Bunun tepkisini gösteriyor.
Peki Cemal
Doğru.
Yani
Enginyurt, 3 soruyu ard arda sorayım hemen.